Merhaba arkadaşlarım, ben dus Akademisi'nden Doktor Tamer. Bildiğiniz gibi geçtiğimiz pazar günü iki bin yirmi beş Mart DUS'u yapıldı. Ben de Mart DUS'unda sorulan anatomi ile ilgili soruları taradım ve DUS'ta da sorulabilecek olanlarla ilgili sizler için bir slide hazırladım. Sadece anatomi branşını değil, klinik branşları da taradım arkadaşlarım. Toplam altı tane sorumuz var. Gelin birlikte hızlıca DUS'ta da bu sorular nasıl sorulabilir buna bakalım. Aşağıda gördüğünüz numara bana ait. En altta gördüğünüz adres de Instagram, Telegram ve YouTube hesaplarına ait. Sosyal medyadan, WhatsApp üzerinden, Telegram üzerinden bana her zaman ulaşabilirsiniz. İlk sorumuz TUS'ta klinik bilimlerde geldi. Bir hasta elin üzerine düşüyor ve bir karpal kemiği kırılıyor şeklinde verildi. Kırılan bu kemik en sık kırılan karpal kemikse bu kemik aşağıdakilerden hangisidir? Hocam, karpal kemiklerden en sık kırılanı skafoid kemik. En çok çıkan da lunat kemik. Neden? Şekilde gördüğümüz kemik ulna, şekilde gördüğümüz kemik radius. Radius'un skafoid kemikle olan etkileşimine bakar mısınız? Eli bileğimizin üzerine düştüğümüz zaman doğrudan yükü skafoid kemiğin üzerine aktarıyoruz. Ve skafoid kemik bu yükü kaldıramıyor. Skafoid kemik en sık kırılan karpal kemiktir. Lunatum neden en sık çıkar? Hocam lunatumun arada bir boşluk var. E bu boşluğa doğru çıkabilir. Değiştiriyorum. Lunatum yarım ay şeklinde demek. E yarım ay öbür yarımı boşluk. Lunatum en sık çıkan karpal kemik. Bir de hocam pisiforme var. Kenarda kıyıda kaçmış. Pisiforme Plüton'a benziyor. Plüton'un P'si pisiformenin P'si. Neredeyse karpal kemik mi değil mi bunu tartışacağız. O kadar kıyıda köşede kalmış. Kendisi bir sesamoid kemik. Sesamoid kemik çünkü bir kasın tendonunun altında bulunuyor. Kapitatum'da capital, capitatum en büyük demek. Capitatum karpal kemiklerin en büyük olanı. Aynı zamanda en fazla kemikle eklem yapanı. Aynı zamanda ilk kemikleşmeye başlayanı. İsminden hepsini çıkartabiliyoruz. Büyük olduğu için çok fazla kemikle eklem yapacak. Büyükse ilk başta kemikleşmeye başlayacak şeklinde. Humerus gövdesinde kırık olan bir hastada hangi yapının etkilenmesi daha olasıdır? Hocam, humerus'u üç farklı bölgede kırıklarını ayırıp inceleyebiliriz. Ancak öncelikle şu konuda anlaşmamız gerekiyor. Kemiğin baş kısmını görüyoruz, caput humeri. Kemiğin boyun kısmını görüyoruz, collum anatomicum. Kemiğin anatomik boynu. Bir de collum chirurgicum var. Şirurji, nöroşirurji yani beyin cerrahisi. Hocam collum chirurgicum, cerrahi boyun. Şirurji, cerrahi, nöroşirurji, collum chirurgicum. Neden buraya cerrahi boyun diyorlar? Çünkü burası en sık kırılan bölüm. Peki collum chirurgicum kırılırsa hangi yapılar zedelenir? bir. Nervus axillaris. iki. Arter ven circumflexa humeri posterior. Peki hocam, kemiği ben gövde bölümünden kırsaydım hangi yapılar zedelenirdi? Kemiğin arka bölümünde bir yapı var arkadaşlarım. Sulcus nervi radialis şeklinde. Nervus radialis'in içinden geçtiği sulcus.
Bu sulkus o kadar derinde ki veya bu sinir o kadar derinde ki kemik üzerinde iz yapıyor, kemik üzerinde bir sulkus yapıyor. Hocam bu sinir madem bu kadar derinden geçiyor, kemik üzerine iz yapıyor, ona, bu sinire derinde olan bir arterin eşlik etmesi gerekmez mi? İşte hocam nervus radialis'e profunda brachii eşlik ediyor. Profunda derin, brachii kol. Derinde seyreden sinire adında derin olan arter eşlik ediyor ve ikisi humerus'un gövde kırıklarında zedeleniyor hocam. Bir de suprakondiler kırıkları var. Kondil, suprakondil. Suprakondiler bölge kırıklarında da nervus medianus ve arteria brachialis birlikte zedeleniyor. Eğer humerus'un gövdesinde bir kırık varsa nervus radialis de zedelenebilir. Soruda zaten nervus radialis'in zedelendiğini de anlatmış bize. Bunun yanında arteria profunda brachii de zedelenebilir. Tragus ile ağız köşesi arasında horizontal uzanan bir yapıyı arıyoruz. Arkadaşlarım, glandula parotidea'nın bir kanalı var. Ductus parotideus. Ductus parotideus masseterin üzerinde seyrediyor. Çünkü masseter çok güçlü. Masseteri delemez. Masseteri delerse tükürük akışında probleme sebep olur. Buksinatörü deliyor. Neden buksinatörü deliyor? Buksinatör de derin yerleşimli bir mimik kası veya yardımcı çiğneme kası. E, bir yapıyı delip açılmam gerekiyor. Vestibulum oris'e açılacağım. E, vestibulum oris'e açılmak için de derinde olan bir yapıyı delip açılmam gerekiyor. O zaman bilgileri birbirine bağlayarak ilerledik. Ductus parotideus masseterin üzerinde seyrediyor. S'lere dikkat. Buksinatörü deliyor hocam. Kendisi üst ikinci molar diş hizasında vestibulum oris'e açılıyor. Çıkmış TUS sorusu. Peki arter ven transversa fasciae'ye eşlik etme durumu nedir? Bir tane arterimiz var yukarıya doğru çıkan. Arteria temporalis superficialis. Kendisi carotis externa'nın terminal dalıdır hocam. Temporalis superficialis yüzü transvers geçen bir arter dalını verir. Arteria transversa fasciae. Yüzü transvers, yüzü horizontal geçiyormuş. Ve transversa fasciae isimli arter ductus parotideus'a eşlik ediyor. Soruda diyor ki hocam, tragusla ağız köşesi arasında horizontale yakın uzanan yapı. Horizontal, transvers aynı kelime bunlar. Arteria transversa fasciae'ye eşlik eden yapı, yüzü horizontal transvers geçen yapı ductus parotideus. Hocam ben bunu şöyle sorulmasını bekledim uzun zaman. Yüz bölümüne dikey bir kesi attık. Adam bıçakla yaralanmış. Yaralanan yapı ductus parotideus'sa aşağıdaki yapılardan hangisinin zedelenme ihtimali daha yüksektir? Arteria transversa fasciae olmalıydı.
Tiroidektomi sırasında arteria tiroidea inferior bağlanmaya çalışırken bir sinire hasar veriliyor. Bu sinir hangisi olabilir? Hocam, nervus vagus aşağıya doğru iner. İki tane arterin altından kanca atar ve yukarıya doğru çıkmaya devam eder. Nervus vagus solda arcus aortanın altından geri döner. Sağda bir arcus aorta yoktur. Sağdaki carotis communis dextra da dikeye yakındır. O zaman sağ tarafta da subclavia dextra'nın altından döner. Döndükten sonra ismi değişir. Nervus laryngeus recurrens adını alır. Recurrens, geriye doğru dönen sinir. Nervus laryngeus recurrens. Hocam yukarıya doğru yükselirken tiroid bezine aşağıdan yaklaşmaz mı? Nervus laryngeus recurrens tiroid bezine aşağıdan yaklaşırken aldığı terminal dalının adı nervus laryngeus inferior. Recurrens'i sildim, inferior koydum hocam. Soruda diyor ki arteria tiroidea inferior bağlanırken, tiroide aşağıdan giden arter bağlanırken hangi sinire zarar veririm? Nervus laryngeus recurrens'e zarar veririm. İkisi birbirine beraber seyreder. Zaten nervus laryngeus recurrens'in terminalinin adında da inferior olacak arkadaşlarım. Buradan da iki ifadeyi birbirine bağlamaya çalışabiliriz. Sonuç, arteria tiroidea inferior, nervus laryngeus recurrens ile birlikte seyreder. Cerrahi sırasında birine işlem yaparken diğerini de zedelenme ihtimali yüksektir. Akomodasyon refleksinin efferent yolunda görevli olan yapı hangisidir? Hocam akomodasyon refleksinin afferenti iki, efferenti üç. Üçüncü kraniyal sinirle ilişkili yapı da nükleus nervi oculomotori. Nervus oculomotorius lezyonunda nervus oculomotorius'un innerve ettiği kaslar artık fonksiyon göremez. Bunun yanında bir de akomodasyon kaybı gerçekleşir. Akomodasyon nedir? Hocam gözün değişen mesafeye karşı yaptığı netlik ayarı. Parmağınızın ucunu karşıdan tutun, burnunuza doğru yaklaştırın. Bu durumda gözünüz akomodasyon yapmak zorunda. Yani sfinkter pupillası kasılmak zorunda. Musculus ciliaris kasılmak, lens kalınlaşmak zorunda. Ve rectus medialisler kasılacak. Rectus medialis'in siniri kimdir hocam? üçtür. Ve gözde konverjans olur, görüntü netleşir. Şimdi akomodasyon refleksinin afferenti efferenti birbirine karışıyor olabilir. Hocam ikinci kraniyal sinirin sadece duyu özelliği var. İkinci kraniyal sinirle neye cevap vereceğiz? İkinci kraniyal sinirle algılamalıyız ki afferent olmalı ki üçüncü kraniyal sinirle efferent bir etkileşim gerçekleşebilsin. Akomodasyon refleksinin afferenti ikidir, efferenti üç. Hipofiz hipotalamus bağlantısını sağlayan yapı hangisidir? Hocam hipofizle hipotalamusun bağlantısını infundibulum sağlar. Ancak olaya biz sinüs cavernosus üzerinden bakacağız nasıl? Sinüs cavernosus içerisinde venöz kanın aktığı beynin dural sinüslerinden bir tanesi.
Ve bu sinüsün içerisinde karotis interna var. Karotis interna'ya yakın seyreden altıncı kraniyal sinirimiz var. Dış duvarda da üç, dört, beşin biri ve beşin ikinci kraniyal sinirleri var. Yani beşin biri oftalmikus, beşin ikisi nervus maxillaris. Peki hocam neden konuyu buraya getirdik? Şimdi üç, dört, beşin biri, beşin ikisi altı diye sayıyoruz. Demek ki iki sinüs cavernosus'un içinde değil. beşinci kraniyal sinirin üçüncü dalı da sinüs cavernosus'un içinde değil. Neden? beşinci kraniyal sinirin üçüncü dalı nervus mandibularis'in dikey bir şekilde mandibulaya doğru gitmesini bekliyoruz. Sinüs cavernosus'a girmedi. İkinci kraniyal sinir neden içinde değil? İşte hocam şu sarıyla gördüğümüz yapıda ikinci kraniyal sinir. Dural sinüsün içerisinde değil. Hatta ikinci kraniyal sinirin tam şu orta hatta yaptığı çapraza kiazma optikum diyeceğiz. Çok güzel. Peki hocam neden konuyu buraya kadar getirdik? Glandula pituitaria, hipofiz bezi. Hipofiz bezinin bir tane sap kısmı var. İşte burada infundibulum. Hipofiz bezinin sapı. Buna göre düşünelim hocam. Dura mater uzantılarında diafragma sella isimli bir yapımız var. Diyoruz ki hipofiz bezinin glandula pituitaria'nın üzerini örter ve infundibulum tarafından delinir. İşte o infundibulum, işte bu infundibulum. Neden infundibulum burayı delip çıkıyor? Bağlantı kurmak için çıkıyor hocam. Değiştiriyorum. Kiazma optikum lezyonu konuşacağız. Bir tane spot bilgimiz var. Kiazma optikumla ilgili söylüyoruz. Hipofiz ve diyafragma sellanın üzerinde infundibulumun önünde bulunur. İşte infundibulum burada. Hemen önünde de kiazma optikumu görmeliyiz. Bilgileri birbirine bağlayalım. Infundibulum yapısı hipofizin sapıdır. Dolayısıyla hipofiz hipotalamus bağlantısını sağlayacak olan temel yapımızdır arkadaşlar. Son TUS'ta sorulan anatomi sorularından DUS'ta da çıkabilecek olanları DUS'a yönelik çözmeye çalıştım arkadaşlarım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Gerçekten zor bir dönemin son bölümlerindeyiz artık. Sizin için, hepiniz için en hayırlısını diliyorum. Sorunuz olursa sistem üzerinden, sosyal medya üzerinden bana her zaman ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.